Merhaba arkadaşlar, Özel Kural Okulları YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer Güçdoğan, kimya öğretmeni. onuncu sınıf kimya birinci ünite ile başlıyoruz sizler arkadaşlar. İlk konumuz kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalar arkadaşlar. Arkadaşlar, kimyanın temel kanunlarının birinci kanunumuz kütlenin korunumu kanunu. Kütlenin korunumu kanunu arkadaşlar Anton Lavoisier'e aittir. Bu kanuna göre arkadaşlar kimyasal ve fiziksel tepkimelerde her zaman için kütle korunur. Mesela örnek verdiğimiz arkadaşlar, ağzı açık bir kapta kalsiyum karbonat parçalandığında kalsiyum oksit ve karbondioksit açığa çıkıyor. Arkadaşlar, girenler her zaman çıkanlara eşit olmak zorundadır kütle olarak. Arkadaşlar, toplam kütle her zaman korunur. Kaptaki kütle azalır. Nedeni ise ağzı açık bir kap olduğu için zamanla kaptaki kütle azalacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bir örnek verdiğimizde azot hidrojenle tepkimesinden amonyak oluştuğunda on dört gram azot, üç gram hidrojen, on yedi gram e, amonyak on yedi gram amonyak oluşmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar şuna dikkat ettiğimiz zaman on dört, üç daha on yedi. Giren kısmında on yedi gram var ise çıkan kısmında on yedi gram olmak zorundadır. Arkadaşlar şuna buna dikkat etmemiz gereken şey şudur. Kütle katsayılarla çarpılmaz. Molekül ağırlığı istenirse o zaman çarpılır. Diğer bir şey arkadaşlar, kütlenin korunumu kanunu nükleer tepkimelerde geçerli değildir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Testlerde bazen çıkıyor. Arkadaşlar bir örnekle hemen başlayalım. C iki H dört oksijenle yandırdığımızda karbondioksit ve su açığa çıkıyor arkadaşlar. yirmi sekiz gram C iki H dört doksan altı gram oksijenle tepkimesinde e, bakalım bizden zaten karbondioksit istemiş kaç gram olduğunu ve otuz altı gram da e, su açığa çıkmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yirmi sekiz otuz altı ile topladığımızda şuna eşit olmak zorundadır. Arkadaşlar yirmi sekiz doksan altı yüz yirmi dört eder. Bizden karbondioksit istiyor. otuz altı ile topladığımızda, otuz altı bu tarafa attığımızda karbondioksit ne kadar çıkar arkadaşlar? seksen sekiz gram çıkar. Arkadaşlar şunu her zaman bir terazi olarak düşünün. Sağdaki kefeyi ne bırakmışsanız soldaki kefe de aynı gram olmak zorundadır. Bir başka bir örnekle devam edelim arkadaşlar. Bakırı biz ısıttığımızda sıvı, sıvı hale geçer. Tamam arkadaşlar. Yukarıdaki olayla ilgili yargılardan hangileri doğrudur ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi fiziksel bir olaydır, doğrudur. Çünkü katıdan sıvıya dönüşmüş.
Diyor ki ikinci öncülde toplam kütle ve sıvı bakır kütlesi grafiği şu şekilde verilmiş arkadaşlar. Toplam kütle ve sıvı, sıvı bakır kütlesi şey, bu şeklinde. Bakalım arkadaşlar, toplam kütle hiçbir zaman değişmez. Bakın arkadaşlar, hiçbir zaman değişmez. Ama zamanla sıvı bakır kütlesi artacaktır. Nedeni ise arkadaşlar buradaki bakır katısı tamamen sıvılaşacağı içindir. Üçüncü öncüle bakalım arkadaşlar. Bu doğru, bu doğru. Üçüncü öncüle bakalım arkadaşlar. Bakır kütlesi zamanla azalacaktır. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü hepsi sıvılaşacaktır. Arkadaşlar her üçü de doğrudur. Hemen ikinci kanunumuza bakalım. İkinci kanunumuz sabit oranlar kanunu. Joseph Proust'a aittir arkadaşlar. Bu kanun arkadaşlar sadece bileşik, bileşikler için geçerlidir. Mesela bir su örneği almışız. Hidrojen bir, oksijen on altı molekül ağırlıklarını. Arkadaşlar şunu kütlece birleşme oranını bulduğumuzda iki tane hidrojen var şurada. Bir tane oksijen var. iki hidrojen bölü oksijen kütlece birleşme oranı bize verecek arkadaşlar. iki çarpı birden, çünkü hidrojenin molekül ağırlığı bir. bir çarpı on altı. Hidrojenin kütlesi kütlece birleşme oranı böyle bölü oksijenin kütlesine oranı arkadaşlar bir bölü sekizdir. Hemen reaksiyonumuzu yazdığımızda hidrojen artı oksijen su oluşacak ya arkadaşlar. bir gram hidrojen girmişse sekiz gram oksijen girmek zorundadır arkadaşlar. Toplam dokuz gram su molekülü oluşmaktadır. Arkadaşlar hemen bir örnekle devam ettirelim. Mesela arkadaşlar bununla ilgili soru nasıl çıkar? Mesela örnek diyelim X iki Y üç bileşik kütlece, bu bileşikte kütlece diyelim arkadaşlar. yüzde otuz altısı X dese ne yaparız burada arkadaşlar? Hemen X iki Y üçü bırakalım buraya arkadaşlar. Ee, iki tane X bölü üç tane Y otuz altı bölü yüzdeyi tamamladığımızda altmış dört mu oluyor arkadaşlar? Yani otuz altı bölü altmış dört sadeleştiğimizde dört ile dokuz bölü on altı arkadaşlar. Şöyle reaksiyonu şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. X artı Y, X iki Y mi oluşmuş? X iki Y üç mü oluşmuş arkadaşlar? dokuz gram X arkadaşlar dokuz gram X ise geri kalan on altı gram Y'dir. Toplam dokuz on altı daha yirmi beş gram bileşik oluşmuş arkadaşlar. Diğer bir de örnekle devam edelim arkadaşlar.
Diyor ki alüminyum sülfür bileşiğinde, Al iki S üç bileşiğinde alüminyum ile kükürt elementinin kütlece birleşme oranı sırasıyla dokuz bölü on altıdır arkadaşlar. Buna göre otuz iki gram kükürt ile yeterince alüminyum tepkimesinden kaç gram alüminyum sülfür bileşiği elde edilir? Hemen arkadaşlar az önceki soruda ne yapmıştık? Alüminyum artı kükürt ne oluşmuştu arkadaşlar? Al iki S üç oluşmuştu. Şimdi alüminyum kaç gramdı arkadaşlar? dokuz gram zaten verilmiş. Kükürt ne kadar gram arkadaşlar? on altı gram. dokuz, on altı da ne kadar? yirmi beş gram oluşmuş arkadaşlar. Soruda bizden ne istiyormuş arkadaşlar bakalım. Diyor ki otuz iki gram kükürt ile arkadaşlar otuz iki kaç katıymış? iki katıymış. O zaman bu da iki katı girecek. on sekiz. iki katı otuz iki. iki katı ne olur arkadaşlar? elli gram alüminyum sülfür bileşiği oluşacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bir örneğimize devam edelim. Mesela diyor ki X Y üç bileşiğinde sabit kütle oranı M X bölü M Y yedi bölü üçtür. Eşit kütlelerde X ve Y elementlerinin tepkimesinden X Y üç bileşiği elde edilirken yirmi gram Y elementi artmaktadır diyor arkadaşlar. Buna göre A diyor başlangıçtaki X ve Y elementin toplam kütlesi kaçtır? B de diyor ki arkadaşlar kaç gram X Y üç bileşiği elde edilir? İlk A'ya bakalım arkadaşlar. Başlangıçtaki kütlelerimize bakalım. M X bölü M Y oranı kaçmış arkadaşlar? yedi bölü üç. Ama ne demiş arkadaşlar? Eşit kütlede. O zaman ben eşit kütle dediğinde ben büyüğüne göre alacağım. X'de yedi K olarak alsam, aşağıdaki de yedi K olarak alsam arkadaşlar, değil mi? Toplam on dört K kütlemiz vardır. Ama arkadaşlar şuna dikkat edeceğimiz şey şu. yirmi gram Y elementi artmıyor mu? O zaman şunların farkı nedir arkadaşlar? yedi K'dan üç K çıkarttığımızda artma miktarı çıkma, bulmaz mıyız? yedi K'dan üç K çıkarttığımızda artma miktarı zaten yirmi olarak vermiş. Burada dört K eşittir yirmi. K'mız buradan kaç çıkar arkadaşlar? beş çıkar arkadaşlar. Toplam kaç kütlemiz vardı? yedi K, yedi K, on dört K eder arkadaşlar. on dört K eşittir. K beş bulmuştuk. on dört çarpı beş yetmiş gram kütlemiz vardı arkadaşlar. X ve elementi toplam kütlesi. Diğere bakalım arkadaşlar. Diyor ki kaç gram X Y üç bileşiği elde edilir arkadaşlar. Şimdi X'te M X bölü M Y oranı belliydi zaten. yedi bölü üç. yedi K'ya üç K toplam on K mı eder arkadaşlar? E on K K'mız ne kadardı arkadaşlar? beş mi bulmuştuk? on çarpı beşte elli gram X Y üç bileşiği elde ederiz arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Üçüncü katlı oranımız, üçüncü kanunumuz pardon, üçüncü konumuz arkadaşlar. Üç katlı oranlar kanunu kime aittir? John Dalton'a aittir arkadaşlar. Katlı oranın olabilmesi için bazı şartlarımız vardır. Birinci şartımız arkadaşlar aynı elementlerden oluşan, aynı elementten oluşan iki farklı bileşik olmalı. İkincisi ise arkadaşlar bileşikler iki elementten oluşacak. Şuna dikkat edin. Oran bir olmayacak arkadaşlar. Eğer, eğer oran bir olursa katlı oran aranmaz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Hemen bir örnekle pekiştirelim. N O, N iki O beş oksijen arasındaki katlı oranı bulalım arkadaşlar. Benden oksijen arasındaki katlı oranı istiyorsa arkadaşlar azotlar sabit olmak zorundadır. Arkadaşlar burada iki var, burada bir var. Ben bunu iki ile çarptığımızda ne olur arkadaşlar? N iki O iki, bu da N iki O beş. Bakın arkadaşlar azotlar aynı oldu. O zaman oksijen arasındaki katlı onlar oran ne oldu arkadaşlar? iki bölü beş. Diğer bir soruya bakalım arkadaşlar. P iki O beş ve P dört O on P'ler arasındaki katlı oranı bizden istemiş arkadaşlar. Hemen arkadaşlar P'ler arasındaki katlı oranı bizden istemişse o zaman oksijenler eşit olmak zorundadır. Burada on var, burada beş var. O zaman eşitleyelim arkadaşlar. Hemen burada ne olur arkadaşlar? P dört O on. Burada arkadaşlar P dört O on. Bakın eşit çıktı. Yani oran bir çıktı. Burada katlı oran aranmaz arkadaşlar. Diğer bir soruya bakalım arkadaşlar. H klor O, H klor O dört iki tane bileşik demiş arkadaşlar. Klor arasındaki katlı oran kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bizi biz burada katlı oran aranmayacağız. Neden arkadaşlar? En az iki elementten oluşması gerekiyor. Burada üç elementten oluştuğu için katlı oran aranmayacak arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Diyor ki eğer bileşikler farklı ise bu tür soruları ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şöyle alalım. Birinci bileşimiz X A Y B olsun. İkinci bileşiğimiz X C Y D olsun arkadaşlar. Şimdi bu tür sorularda her zaman bir for, biz formül uyguluyoruz arkadaşlar. Unutmamaz, unutmamanız için. Arkadaşlar her zaman birinci bileşik için diyelim X'in kütlesi bölü Y'nin kütlesi bölü X'in atom sayısı bölü Y'nin atom sayısı. Arkadaşlar ikinci bileşik için X'in kütlesi bölü Y'nin kütlesi bölü X'in atom sayısı bölü Y'nin atom sayısı. Hemen bakalım arkadaşlar.
Formülü uygulayalım mesela. Birinci bileşik örnekle çözelim arkadaşlar. X üç Y dört ile X iki Y N eşit kütleli X ile birleşen Y'ler arasındaki katlı oran sekiz bölü dokuz ise N kaçtır diyor arkadaşlar. Hemen birinci bileşik için yazalım. Arkadaşlar birinci bileşikte X'ler eşit midir? Çünkü X ile birleşen eşit kütleli X'le. Ben X'lere A diyelim. Tamam arkadaşlar. Y'ler arasındaki katlı oran kaçtır? sekiz. O zaman Y'nin kütlesi burada ne olur? sekiz. Bölü. Arkadaşlar X'in atom sayısı üç bölü Y'nin atom sayısı kaç arkadaşlar? dört. Eşittir. X'ler ikinci bileşik için arkadaşlar X'in kütlesi bizden istiyor. X'in kütleleri eşitti. Y'nin kütlesi nedir arkadaşlar? dokuz vermiş zaten. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bileşikteki X'in atom sayısı iki, Y N istemiş burada. Hemen arkadaşlar A da sadeleşir. Burada sadeleşme ters çevirip çarptığımızda N üç olarak çıkacaktır arkadaşlar. Peki bunun ikinci bir yolu var mı arkadaşlar? Var. Hemen bakalım. Arkadaşlar ikinci yola bakalım. Birinci bileşimiz neydi? X üç, Y dört. İkinci bileşimiz arkadaşlar X iki, Y N'dir. Arkadaşlar burada Y'ler arasındaki katlı oran zaten sekiz bölü dokuz vermiş. Eğer Y'ler arasındaki katlı oran sekiz bölü dokuz ise tam tersi X'ler arasındaki katlı oran kaç olur arkadaşlar? dokuz bölü sekiz olacaktır arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şunun dokuz olması için ben bunu kaçla çarpacağım? üç ile. Hemen yazalım. X üç çarpı üç dokuz, üç çarpı dört on iki, Y on iki olacak. Arkadaşlar şunun sekiz olması için ben bunu kaçla çarpacağım? dört ile. X sekiz mi olur arkadaşlar? Y dört çarpı dört n olacak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar eğer x'ler arasındaki katlı oran dokuz bölü sekiz, o zaman y'ler ne olur? Eşit olmak zorundadır. on iki eşittir dört n ise n buradan arkadaşlar üç çıkacaktır. Bu da bizim ikinci yolumuz. Bir örnekle daha yapalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bir grafik sorusu. Birinci bileşik, ikinci bileşik demiş. Arkadaşlar grafiğe göre birinci bileşiğin formülü X Y vermiş. Bakın birinci bileşiğin formülü. Şunu, şunu da yazalım arkadaşlar. Bir, birinci bileşiğin formülü arkadaşlar.
X, Y verilmiş. Hemen formülümüzü uygulayalım arkadaşlar. Ben bir formül göstermiştim size. Birinci bileşik için yazalım. Birinci bileşik X'in kütlesi kaç arkadaşlar? Hemen birinci bileşik şu değil mi arkadaşlar? X'in kütlesi kaç? yirmi. Bölü. Y'nin kütlesi ne kadar arkadaşlar? Birinci bileşik için yedi. Hemen bölü. Birinci bileşikteki X'in atom sayısı bir. Y'nin atom sayısı kaç arkadaşlar? bir. Eşittir. Arkadaşlar ikinci bileşik için yazalım buraya. Şimdi ikinci bileşik nerede arkadaşlar? Şurası. X'in atom pardon kütlesi kaç arkadaşlar? sekiz. sekiz bölü yedi mi olur arkadaşlar? Y'nin kütlesi ne olur? yedi yazdık yani zaten. İkinci bileşiğin arkadaşlar atom sayılarına bakalım. X'in atom sayısı kaç? Zaten bizden onu istiyor. A. Y'nin atom sayısı kaç arkadaşlar? B. Sadeleştirme yapalım arkadaşlar. Şöyle. Burada ne olur? yirmi eşittir sekiz bölü A bölü B. X her iki tarafında dörde bölsem arkadaşlar. Burası iki, burası beş mi arkadaşlar? Şuradan iki B neye eşit olur? beş A'ya. A buradan iki, B buradan beş. Arkadaşlar ikinci bileşiğimizin formülü ne olur? X, iki, Y, beş olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar diğer sorumuza devam edelim. Diyor ki X iki Y bileşiğinde X bölü Y kütlece birleşme oranı dört bölü yedi olarak bize verilmiş. Arkadaşlar buna göre diyor X üç Y iki bileşiği ile ilgili üç tane öncümüz var. Tek tek bakalım arkadaşlar. İfadelerden hangileri doğrudur? Birinci öncü diyor ki arkadaşlar kütlece birleşme oranı X bölü Y eşittir üç bölü yedi. Bakalım öyle midir arkadaşlar? X iki Y için kütlece birleşme oranı bulalım arkadaşlar. Yani iki tane X bölü Y neye eşitmiş arkadaşlar? dört bölü yedi. Şimdi X bölü Y oranını bulalım, buradan bulalım. iki ile sadeleştirdiğimizde buradan iki bölü yedi. X iki Y yedi olarak kullanacağız bakalım arkadaşlar. Şimdi X üç Y iki bileşiğinde burada neyi bulacağız arkadaşlar? M X bölü M Y oranı biz bulalım. Yani kütlece birleşme oranlarını bulalım arkadaşlar. Şimdi üç tane X var şurada. iki tane Y var. Arkadaşlar X bölü Y oranımız belli midir? iki bölü yedi. üç çarpı iki bölü yedi. Burada da iki çarpı iki vardı arkadaşlar. ikiler sadeleştir. üç bölü yedi. Arkadaşlar burada birincisinde X üç Y iki için kütlece birleşme oranımız üç bölü yedi doğrudur arkadaşlar. Şimdi ikinciye bakalım arkadaşlar. elli gram bileşikte otuz beş gram Y bulunur. Bakalım arkadaşlar.
Şimdi X bölü Y oranımız kaçtı? üç bölü yedi miydi arkadaşlar? Kütlece birleşme oranı. Şimdi elli gram bileşik demiş. yedi üç daha on K mı eder? on K neye eşittir arkadaşlar? elliye. K burada beş olur. Şimdi kaç gram Y olarak bulalım? K'yı boş bulmuştuk zaten. X buradan üç K'ydı. Y buradan yedi K'ydı. Bizden neyi istiyor arkadaşlar? Hemen K yerine beş bırakalım. yedi çarpı beş otuz beş gram Y bulunur. Doğrudur arkadaşlar. Arkadaşlar diğer öncüle baktığımızda bu doğru. Diğer öncüle baktığımızda diyor ki eşit kütlelerde X ve Y tepkimeye sokulursa bir miktar X artar. Arkadaşlar hemen bakalım. Şöyle. Şöyle yazalım arkadaşlar. Şimdi X bölü Y oranı belli miydi? Pardon. üç bölü yedi. Arkadaşlar eşit kütlede dediğinde biz büyüğe göre alacağız. Buradan yedi K aldığımızda buradan yedi K almak zorundayız arkadaşlar. Toplam on dört K'mız vardır. Diyor ki eşit kütlede X ve Y tepkime sokulursa bir miktar X artacaktır. Arkadaşlar doğru. Doğrudur. Neden arkadaşlar? Y'den yedi K aldığımda buradan yedi K alacağım ya eşit kütle dediğinde. Ama bunun üç K'sı tepkime girecek. Onun üç K'sı tepkime girecek. dört K'sı artacaktır. dört K'sı ne kadar tekabül eder arkadaşlar? dört K. K'mız kaçtır arkadaşlar? beş. dört çarpı beşten yirmi gram X artacaktır arkadaşlar.